1976'dan günümüze sizlere hizmet veren Halıcı Gölcüklerin katkılarıyla hazırlanan Spor Özel programı devam ediyor.
Değerli izleyenler, Spor Özel'de ikinci bölümde sizlerle birlikteyiz. Şimdi bir telefon bağlantımız olacak. Değerli hocamız Teknik Direktör Yaşar Güngör hattımızda. Yaşar hocamızdan Gaziantep maçı ile ilgili bir değerlendirme alacağız. Hocam merhabalar.
Merhaba Abdil.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen de iyisin.
Çok sağ olun hocam. Bizler de iyiyiz. Hocam Gaziantep maçı 2-0'lık skor maalesef kaybetti Denizlispor. Genel bir değerlendirmelerinizi almak istiyoruz sizinle.
Alnur abimle Durmuş hocama selam söylüyorum.
Onların da selam var hocam. Teşekkür ediyoruz.
Selamlar hocam.
Şimdi Abdil, Denizlispor'un şu anda içinde bulunduğu durumu maç değerlendirmesi bazında almak bizi çok bir yerlere götüreceğini zannetmiyorum. Şu anlamda söylüyorum. Antep maçının ne kadar doğru oynadık, ne kadar yanlış oynadık. İşte taktiksel olarak ne kadar neresindeydik, kondisyon olarak hangi pozisyondaydık. Artık bunlar tamir edilip düzeltilecek. Önümüzdeki maçta düzenlenecek ve iyi sonuç alacağımız pozisyonda değiliz biz. Artık sezonun sonuna geldik. Bu takımın potansiyeli belli. Bu oyuncu grubu profillerinden olan, bu profillerden oluşan oyuncu grubunun oluşturduğu bu takımın oyun gücü belli. Bunların çok büyük değişiklik getireceğini zannetmiyorum. Bakın biz kaçıncı maça geldik?
8.
28. maçtayız.
Evet hocam.
28. maçta Denizlispor'un oyun gücüyle ilgili çok farklı bir şeyler söyleyemiyoruz. Bazen böyle bir iki tane maçta belli dakikalarda Denizlispor'un iyi oynadığından falan bahsedebiliyoruz. Onun için Denizlispor'un bu saatten sonraki Antep maçının oyunundaki eksikleri biz çok çalışıp önümüzdeki hafta Başakşehir maçında düzeltiriz gibi bir durum bana göre çok söz konusu değil. Bunları değil, biz Denizlispor'un içinde olduğu durumdan hala bir kurtuluş ümidinin bulunduğu pozisyonda haftalık antrenmanları en efektif şekilde yapıp psikolojik hazırlığımızı en iyi şekilde yapıp saha içi mücadele katsayımızı yükseltmekten başka şansımız yok.
Evet hocam.
Bunları değerlendirerek biz bu seneki bu ligde kalma şansı elde edebiliriz. Şöyle bir geri bakalım, Gençler Birliği ve Malatya galibiyeti. Demiştim ki Gençler Birliği maçından sonra telefonla bağlanmıştım.
Evet hocam.
Malatya'yı kazanma şansımız var. Neden var? Bu maçı kazanmaktan başka hiçbir doğrunun olmadığı görüşüyle, düşüncesiyle, bir takım birlikteliğiyle ilgili sahaya çıkarsa Denizlispor bu maçta Malatya'yı kazanabilir. Çünkü Malatya'yı takip ediyordum. Sanki saha dışı organizasyonlardan etkilenmiş bir takım görüntüsü veriyordu. Ve nitekim bizim maçta da öyle oldu.
Evet hocam.
Malatya takımının saha içi yardımlaşması, Malatya takımının takım bütünlüğüyle ilgili iyi görüntü vermediler.
Bizim o gün orada beni umutlandıran bir görüntü olmuştu. 1-0 mağlupken attığımız bir beraberlik golünden sonra takımın bir araya gelişi, sevincindeki, gol sevincindeki bir araya gelişi ki Durmuş Hocam bunları sahanın içinde çok daha fazla duran kişi olarak daha iyi bilir.
Evet hocam.
Sanki beni umutlandırmıştı o görüntü.
Evet.
Ama mesela o günkü görüntüyü bana şu görüntüyü vermişti. Antrenör ekibinin ve yönetimin dışında oyuncular kendi aralarında amiyane tabirle ya gelin lan biz bu işin içinden çıkalım birlikteliğini sanki sağlamışlar gibiydi.
Evet.
Bu çok önemlidir. Saha içerisinde bütün yönetim ve hocaların dışında oyuncuların kendi aralarında oluşturdukları birliktelik. Ama dün Antep maçında bakıyorum. Yine çok fazla gayret eden, hani içimizdeki içinde bulunduğumuz durumdan çıkalım görüntüsünü çok kovalayan bir oyuncu grubu görmedim işte açıkçası. Zaten oyun kalitemizde bizim savunuyoruz. Dün Antep maçında senin oyununla ilgili eleştiriye yoruma geleyim. Yine maçı savunuyoruz, oyunu savunuyoruz. Cansiparhane ki benim hiç beğenmediğim laftır bunlar. Cansiparhane oyunu savunuyoruz. Orta sahaya geçiyoruz. Orta sahadan sonraki hücum organizasyonlarının şekillenmesi ve çeşitlendirilmesi anlamında hiçbir birlikteliğimiz ve çalışmışlığımız yok. Spontane gelişiyor bundan sonrası.
Evet.
Sayısal anlamda az ve spontane gelişiyor. Dün de aynı şekildeydik. Hatta dün bana o kadar garip bazı yerler geldi ki hocam da dikkat etmiştir ona. 1-0 mağlubuz. Antep takımının kalecisi topu oyuna sokmuyor. Biz hala ikinci bölgede 10 kişiyle savunma yapıyoruz. Topa baskı yapmıyoruz. Antep takımın kalecisi topu oyuna sokmasa oyuna da girmeyecek.
Evet. Evet hocam.
Şimdi bunlar büyük işaretler. Şimdi bir de Recep gibi oyun aklı yok sahada. Orta sahadaki geçişlerinden sonraki hücumu şekillendirecek, organize edecek ve hakikaten doğru pası atacak veya doğru organizasyonu bulacak bir kreatif oyuncumuz da yok. Olmayınca sadece kondisyonel özellikleri önde olan oyuncularla oynadığımız zaman oyunun hücum şekillenmesi doğru olmuyor. Yani iş sadece çok şey kalıyor. Yani amiyane tabiriyle işte yani mücadele et, top kazan, vur olursa yan top olursa kafa vur. Yani bu şekilde bu lig bitmez.
Bitmez.
Ama umut var mı? Hala umut var. Şimdi şöyle de bir durum var. Önemli olan akıl. Akıl ve bilimi bir arada tutmak.
Evet hocam.
Şimdi akıl diyor ki Mesela dünkü maçta yine 14 şuta 6 şut. 65'e 35.
Evet.
475 pasa 292 pas. Bunlar iyi görüntüler değil. Ama şimdi 26 maçta biz 28 maçta 26 puan almışız.
28 hocam.
Maç başı 0.95 yapıyor ki bu küme düşer. Bu istatistik.
Evet, doğru.
Gereken puan 42-44 diye düşünüyorum.
Evet hocam.
Evet.
Hocam içerideki tüm maçları alması lazım. Yani bu
12 maçta 18 puan gerekiyor. Bu da size maç başı 1,5 puan almanız gerekiyor. Siz 0.95 almışsınız 28 maçta nasıl 1,5 alacaksınız? Alınabilir mi? Hala alınabilir. Şimdi buna akıl ve bilim açısından bakarsan Denizlispor'un işi gerçekten çok zor olduğu gibi Abdil kendisinin elinde değil.
evet.
Birçok rakibinin olumsuzluğunun sonucunda kurtarabilir. Hani sadece ben gidip maçlarımı kazanayım, buradan gurur çıkar giderim, öyle bir şeyimiz de yok.
Doğru hocam. Yok. Doğru.
Ama bütün akıl ve bilimin dışında bir de futbolun kendi soyunma odası, jargonu vardır, raconu vardır. Oradan baktığın zaman da umut var mı? Hala umut var. Umut varsa da çare vardır. Şimdi bu hafta bakıyorum Mustafa yok, Özer yok.
Evet hocam.
Ondan sonra Kubilay galiba yok.
Evet.
Evet. Doğru.
Recep iyileşir mi bilmiyorum ve oynayacağımız takım Başakşehir.
Başakşehir. Doğru hocam.
Yani gerçekten çok çok zor. Bilmiyorum ama Recep'in özellikle bir an önce iyileşmesi lazım. Çünkü bizim takımın zaten sıkıntısı sezon başındaki kadro oluşturulurken bizdeki kreatif oyuncu sayımız, her takımda kreatif oyuncular olmak zorunda. Neden biliyor musun kreatif oyuncular olmak zorunda? Oyuna şekil veren, oyunu hücum boyutunda şekillendiren ve sonuçlandıran oyuncular kreatif oyunculardır.
Evet.
Bunların eksikliği olmadı mı sadece içeride çok koşan bir takımın olur.
Evet hocam.
Çok koşan takım da sonuç alır mı? Alır ama hedefe gitmez. Yani kreatif oyuncu şart. O da bizde zaten hemen hemen benim gördüğüm kadarıyla bir tek eskiden biraz Aysati vardı, o da koşmuyordu. Ama Recep var bu işi yapabilecek oyuncu. O da sakatlanınca sanki bu işler hiç olmuyormuş gibi geliyor.
Evet, maalesef. Geliyor.
Yani işin açıkçası ben tekrar umutlu konuşmak istiyorum. Bir de şu istatistik çok fazla. 50 gol yedik ya.
Evet. Şu an hocam Gençler Birliği ile aynı şekilde. En çok gol yiyen takımız.
50 gol yedik.
50-50.
Evet. Daha doğrusu şöyle yapmak. Şunu şöyle konuşayım, ondan sonra hocalarıma bırakayım. Denizlispor bu sene bu ligde kalırsa büyük bir iş başarır. Umudu var mı? Hala var ama şu saha içi oyun gücümüz bana umut vermiyor. Sadece mücadele ederek, duran toplardan atarak, belki ne denir ona, psikolojik anlamdaki zihinsel hazırlığımızı çok üst düzeye çekerek Bir bütünlük sağlayarak, rakiplerin hatasından faydalanarak bir sonuçlar alabilir miyiz? Alırsak ne mutlu bize ama şu andaki görüntü çok fazla şey ama umudu da kırmamak lazım.
Evet hocam.
Umudu beslemek lazım. Çünkü dediğim gibi umut varsa çare de vardır. Bir de özele değinmek istiyorum. Dünkü kırmızı karttaki pozisyondan sonraki davranışı son derece iyiydi.
Doğru.
Yani ona ben kendi adıma teşekkür etmek istiyorum. Yani hakikaten şey bu. Yani centilmence davranış bu. İstemeden yapmış olduğu kötü bir hareket ama o Antepli oyuncunun yanındaki kalması gerçekten güzel görüntüydü.
Tabii. Kesinlikle hocam. Doğru. Katılıyoruz hocam biz de size. Hocam var mı son bir mesajınız?
Yo, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz hocam. Yine görüşmek üzere diyorum hocam. Selamları var Durmuş hocamın ve Alnur abinin de.
Selamlar hocam. Selamlar hocam.
Sağ olun. Teşekkürler.
Görüşeceğiniz için teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun. Hoşça kalın.
Yaşar Hocam benim gazetede kritiği okumuş herhalde.
<laughs> Evet.
Gerçi Bodrum'a yeni asır geçmez de.
Evet.
Ben okuyayım bak Yaşar Hoca ile nasıl örtüşmüşüz. Sakatlıklar ve cezalıların belini büktüğü horozun maç boyu en büyük sıkıntısı kazandıkları toplarla organize olarak hücuma çıkamayışları. Recep Niyaz varsa Denizlispor var. Yoksa şekillenen bir kombine atak yok. Sakko'nun kontratak girişimleri, Sagal'ın bireysel becerileri, Rodegeya'nın ustalığı gol getirirse horoz tabelayı değiştirecek. Bir de ölü vuruşlarda stoperlerin kafa vuruşlarından umut beklenecek. Rastlantılara bırakılmış, hocam spontane kelimesini kullanıyor, gol arayışları sezon başından bu yana Denizlispor'un kaderi oldu zaten cümlelerim bugün çıktı. Tabii Yaşar Hocam Bodrum'da yanasını bulup alamamıştır ama ne kadar düşünce birliği içerisinde olduğumuzu belirtmek açısından okudum. Bir de yine maça damgasını vuran olay Özer'in karate vuruşuyla gördüğü kırmızı karttan sonra yere indirdiği rakibi Morais ve Gaziantep Futbol Kulübü kaptanı Günay'dan özür dilemesi ve bu özürlerin kabulü.
Evet. Evet. Çok kötü girdim hocam ya.
Yani kasıt yok diye centilmenliğin bu boyutlara ulaştığını Süper Lig maçlarında pek görmüyoruz dedim. Hoca da ona
Doğru.
Rakip kulübüden de özür diledi.
değindi.
Evet.
Oyunculardan da özür diledi.
Ama çok kontrolsüz girdi hocam ya.
Herkesten özür diledi. Evet.
Yani bu oyunda falan.
Aslında işte bu tür hareketleri, centilmenlik içeren hareketleri hep ön plana çıkarmamız gerekiyor.
Evet. Peki Durmuş hocam şunu soracağım. Şimdi önümüzde Başakşehir, deplasmanda Fenerbahçe, Kasımpaşa, yine Alanya deplasmanı var. Erzurum, Ankaragücü deplasmanı, Sivas. Şu önümüzdeki maçlar. Nasıl görüyorsunuz hocam? Neler söylersiniz?
Ya hocam da ifade etti. Gerçekten şu an durumumuz hiç iç açıcı değil.
Evet.
Zor mu? Zor.
Ama zaten hocam da belirtti. Takımın oyun gücünü arttırmak gerekir. Bir de oyuncuları inandırmak gerekir. Yani bilmiyorum, oyuncuların hani saha içi problemleri olduğu çok net görünüyor. Ama saha içi problemleri var mı yok mu onu bilmiyorum. Ama şu anda idare eden insanların oyuncuları bir araya getirip Denizlispor'un bu ligde tutunması adına mutlaka bu ligde olması adına yapılacak hamleleri oyunculara anlatmak lazım. Onları bu işe inandırmak lazım. Oyuncu inanırsa, birlik olursa bence kadro kalitesi o bu hiçbir şeyin önemi yok. Yeter ki oyuncu inansın, birlikte hareket etsin. Bazı şeyleri başarabilirler. Onun haricinde Denizlispor'un işi gerçekten çok zor. Oyuncuları buna inandıramazsa yapılacak çok fazla bir şey olmadığına inanıyorum.
Evet hocam.
Oyuncuların bir şekilde bir araya getirilip yani hepsinin bu takımın düşmemesi onların menfaatine olacağına inandırmak lazım.
Evet. Yani iki maç alsak hocam yani gerçekten olay çok değişecek.
Bana şimdi şöyle Başakşehir şimdi oynayacağımız maç çok önemli bir maç yine.
Tabii.
Çünkü içeride maç seçme şansımız yok. Bir de rakibimiz Başakşehir.
Yani tabii. Evet.
Aykut Hoca hem hocalığına bildiğim, takım arkadaşlığı yaptığım, kişiliğini çok tuttuğum, hocalığını çok tuttuğum bir insan.
Evet hocam.
Ama Aykut Hoca şu anda Başakşehir'in başına geldi. Başarılı olması bence çok düşük bir ihtimal.
Evet.
Çünkü Aykut Hoca sistemli çalışan bir hoca. Yani geniş zamanda imkan verildiğinde çok kaliteli işler ortaya koyabilen bir hoca. Bana göre o sıkıntıyı yaşıyor.
Evet.
Çünkü dönüşüm kolay olmuyor bir takımda.
Aynen.
O sıkıntıyı yaşıyor. Bana göre hani Başakşehir takımı yöneticileri biraz sabrederse çok daha iyi işler yapabilir Aykut Hoca.
Evet.
Bizim ilk maçımız orada biliyorsunuz 3-0'dan 3-3'e gelmişti.
Doğru.
Bana göre şu anda Başakşehir takımının kadrosu şampiyonluğu oynayan, geçen sene şampiyon olmuş bir kadro, buna da takviyeler yapıldı.
Biz işte her hafta konuşuyorduk Alnur abiyle bugün çıkar yarın çıkar hala onlar da aynı Alnur abi.
Takviyeler yapıldı. Ama şimdi onların bu durumundan bizim faydalanmamız gerekir.
Tabii. Ha tabii kesinlikle hocam doğru.
Faydalanmamız gerekir. Şu anda bulundukları pozisyon itibariyle de rakibimiz. Rakibimizle içeride oynuyoruz.
Evet aynen öyle.
Mutlaka yenmemiz gerekiyor. Yani bunu yani Çok iyi analiz edip oyuncuları söylediğim gibi inandırmak lazım.
Evet.
Kim oynarsa oynasın mücadele etmesi lazım. Takım halinde hareket etmesi lazım. Söylediğimiz gibi Recep'in de bir an önce iyileşip takıma katılması Denizlispor'un gücüne güç katacaktır.
Evet. Bu arada Durmuş Hocam mesela Denizlispor'la Gençler Birliği 50'şer gol yemiş. Ondan sonra en çok gol yiyen takım Başakşehir 48'de. Sonra ardından 46 Erzurum, ardından Ankaragücü geliyor.
Yani enteresan gerçekten, yani çok çok enteresan, ilginç geliyor.
Ya şampiyon olup buralarda çok ilginç hocam ya.
Yani Türkiye Ligi'nin gidişatına bakın.
Değil mi hocam?
Geçen sene lig şampiyonu, bu sene işte Avrupa liglerindeki şey ona çok büyük zarar olarak döndü.
Evet. Tabii maalesef.
Oyuncuların kalitesi müthiş bir kalite var oyuncularda ama takım olarak sıkıntıları var.
Evet. Yani muhtemelen tabii hocam dediğiniz gibi bu durumu değerlendirmesi lazım Denizlispor'un ama Başakşehir önümüzdeki süreçte yukarılara doğru tırmanacaktır diye düşünüyorum. Hatta Alnur abiyle de hep konuşuyoruz bunu.
Şöyle baktığımız zaman iç sahada mesela bizim Başakşehir, Kasımpaşa, Erzurum rakibimiz,
Evet. Sivas gelecek hocam.
Başakşehir rakibimiz, Kasımpaşa bizden biraz üstte ama yine rakibimiz. Rize Spor yine rakibimiz.
Erzurum var, Sivas var.
Yani bunlar mutlaka içeride 18 puan aldığımızı düşünün.
Evet.
Mutlaka kazanmamız lazım içerideki maçları.
Tabii içerideki maçları vermemesi lazım hocam.
18, 24 daha 40, 42 yapıyor. Yani bana göre biraz baraj da yükseldi. Çünkü alttaki takımlar sürekli kazanıyor.
Evet. Kazanıyor.
Deplasmanda da Fenerbahçe, Alanyaspor, Ankaragücü, Kayseri, Hatay ve Karagümrük'le maçlarımız var. Bana göre ligden düşecek takımları orta sırada yer alan Alanya, Karagümrük, Sivasspor, özellikle özellikle Hatayspor ve Gaziantepspor takımları belirleyecek.
Hatay.
Çünkü bunların tüm düşmeye oynayan takımlarla maçları var.
Evet doğru. Alnur abi siz neler söylersiniz abi?
Şimdi Durmuş Hocam futbolcu inancı, futbolcu birlikteliğinden söz etti de. Hocam onlar biraz geçmişte kaldı. Sizin zamanınızdaydı. Bir tane veya iki tane. Sen futbol oynarken yabancı var mıydı? İkiydi galiba.
Yoktu.
Yok muydu?
Bizde bir şey vardı. İkiydi galiba. Bir Schumacher vardı.
İki futbolcu var. Ha, Schumacher vardı. Başka da yoktu.
Evet. Onun dışında
Yani o zamanları bir yabancı, sonra iki yabancı oldu.
evet.
9 tanesi Türk. Yedekler Türk. Yani Vatan Millet Sakarya edebiyatına uygun kafa yapısında Türk insanı, Türk toplumunun insanı. Yani bir inanç aşılamak gerektiğinde onu daha kolay algılayabilen bir futbolcu kümesi, bir futbolcu yapısı. O zaman motive etmek daha kolay. Hadi çıkın sahaya aslanlar gibi, gerekirse savaşın diyorsun. O mücadeleyi verebiliyorlar ve maç kazanıyorlar idi.
Çok haklısınız. Çok haklısınız.
Para pulun önem arz etmediği.
Çok haklısınız. Ama şöyle de bir şey var. Şimdi Denizlispor'un borçları var. Artı bu takım Yeni senede ligde olmadığı zaman oyuncular nasıl paralarını alacak? Yani sonuçta onlara dokunan bir şey var yani.
Var ama yabancılar alırlar paralarını. Yerlilerde biraz rötarlı olur. Nitekim Zeki itiraz etti ya çıkarken Malatya maçında daha hala borcunuz var diye. Şimdi Denizlispor'un dünkü kadrosunda 5 tane Türk futbolcu var. Diğer takımlara bak ya 2 tane ya 3 tane. Dün de Pantilimon oynuyordu. Kötü herhalde ki yedeğe bile almıyorlar artık. Cenk, Özer Lopez'le değişiyor. Yani Oğuz Yılmaz yokluktan Leisman'ın yerine girdi. Biz de 9 yabancıyla normalde olsaydı bir Recep Niyaz'ın dışında belki Pantilimon da olsa bir de Mustafa Yumlu 2, 9'u
Tabii.
İki tane.
yabancı olacaktı. Şimdi yabancı futbolcuyu inanç yoluyla motive edemezsin. O adam buraya para kazanmaya gelmiş.
İşi gücü para.
Ha. Oynarsa oynar, düşerse diyor. UEFA'sı var. Avrupa dışından bir ülkede ise FIFA'sı var. Ben oradan diyor paramı çatır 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 alırım diyor.
Kesinlikle.
Yani bir Türk futbolcusu kadar onu iştahlı hale getiremezsin.
Zor. Para konuşur abi.
Oynar, oynadın oynar para. Zaten profesyonel.
Ama şu anda Denizlispor'un da yani böylesine önemli maçlar oynayacak. Biz çıkarken nasıl şampiyon olduk?
Değil mi abi? Doğru.
Çok yüksek primler verildi ve öyle şampiyon oldu bu takım.
Muhakkak.
Şimdi de bunu da devreye sokmak gerekiyor yani. En azından hani oyuncu parasını alamıyorsa, FIFA'dan alacaksa ona yüksek bir prim verip hani maça motive olmasını sağlamak gerekir diye düşünüyorum.
Yani yan yollar denenebilir de inanç olayında çok fazla etki sağlayacağını ben düşünmüyorum.
En azından yan yollar dediğiniz gibi.
Yani şimdi bir Leisman, bir Bakalorsu, bunlar profesyonel insan. Yani anlamazlar bu işin duygusal tarafını fazla. Onlar anlamazlar yani görev yapan, profesyonelce görevini yapan ve bunu en iyi şekilde yapmaya çalışan insanlar.
Vatan millet <laughs> Sakarya olayını tabii.
Hadi aslanım koçumdan anlamaz onlar.
Yo onlar ondan anlamazlar zaten ama ki yani gerçekleri anlatmak lazım.
Yani
Onları ikna etmek lazım.
sonuç olarak işte yani
İnandırmak lazım.
İnandırmak lazım, ikna etmek lazım.
Doğrudur.
bu takım ne yapar? Benim için de işi zor. Yaşar Hocam da değindi.
Çok zor ya.
Sen de söylüyorsun. Yani şimdi muhakkak yani birkaç maç sonra bu işin ne matematiği kalır ne otomatiği kalır.
İmkansız değil ama zor. Şimdi şöyle zaten önemli olan ilk şu önümüzde ilk maç Başakşehir. Bu maçı geçip sonrasına umut tazeleme adına yani bu 2-3 maçı çok iyi geçip ondan sonra kredi alabiliriz yani.
Evet. Ki Başakşehir
Bunları geçemediğimiz zaman zaten geriye düştüğümüz zaman o moral motivasyonla çok zor işimiz.
iyice götürür.
Yani şu an şeyimiz var.
İyice götürür abi.
Yani baktığınız zaman puantaja şansımız var.
Evet. Ki arada
Ama şimdi burada 8-9 puan olursa tabii
Şimdi hala kopukluk yok. Şimdi 3-4 haftaya daha bakarız bak. 12 hafta mı kaldı?
Evet.
4 haftalık periyoda daha bakarız. Eğer 7-8 maç kala sondan 5. takım ile bizim aramızdaki puan farkı 9 falan olmuşsa, yani 3 maçla ancak senin kazanıp onun kaybedecek bir puan tablosu dolmuşsa, ben o gün hemen futbolcuları toplarım. Yabancılar dahil. O da söylesin, o söylesin, istiyorum benim işime yaramayanlar. Biz kardeşim sezonu kapattık. Alacağınız nedir? Verelim çeklerinizi. Daha fazla beslemeyelim sizleri derim. Ha.
Evet.
İki tanesi zaten sezon başından kadroda, altyapıdan. 3 tane daha aldım. Kalan maçlara 5 tane altyapıdan gelen futbolcuyla çıkarım. Süper Lig zordur altyapıdan gelen futbolcu için.
Tabii.
O zorluğu yaşayarak da futbolcu olur.
Evet hocam.
Yani altyapıdan gelen futbolcuyu A takıma alıyorsun, iş yapmıyor. Ya birinci lige gönderiyorsun ya ikinci lige gönderiyorsun. Oralarda temelli körlenip gidiyor.
Doğru.
Hiç böyle fışkıran, işte bir Beykan Şimşek neler yapıyordu?
Şu an zaten şu anda Denizlispor'un kadrosunda altyapıdan gelen oyuncular var. Onlar kullanılmıyor ki altyapıdan oyuncu alınıp kullansın.
İşte yani benim yazdığım senaryoda birkaç maç kala bitime inşallah ters gider.
Yani İnşallah senaryo öyle işlemez abicim.
İnşallah.
İnşallah tersi olur da.
Güler, yüzümüz gülerek şurada programı yaparız ama Yaşar Hocam da değindi.
Tabii.
Yani ikimiz de bu işin içinde olan insanlar olarak sizler fiilen profesyonel olarak içindesiniz. Ben hobi olarak bu işi yapıyorum. Biraz yüzdeyi düşük görmeye başladım artık.
Evet. Maalesef. Alnur abi yine Cuma konuşuruz inşallah.
İnşallah.
Durmuş hocam Cuma yayına bekleriz yine.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Bekliyoruz hocam Cuma
Rica ederim. Sağ olun.
Eksik olmayın.
günü.
Değerli izleyenler, Spor Özel'de değerli hocamız Teknik Direktör Durmuş Ali Çolak bizlerle birlikteydi. Teşekkür ediyoruz hocama. Ayrıca Alnur abiye de çok teşekkür ediyoruz. Usta yorumcumuz Alnur Kalemci bizlerle birlikteydi.
Estağfurullah.
Cuma Başakşehir maçını görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.
1976'dan günümüze sizlere hizmet veren Halıcı Gölcüklerin katkılarıyla hazırlanan Spor Özel programı sona erdi.